Sakın sakın mama söylemiyorsun her teyzemin evlendiğini. Yoksa ikimize de mi başına patlar kabak?
Bizim başımıza niye patlasın? Biz mi evlendik Kobra'yla?
Oğlum keşke biz evlenseydik. Görmedin mi ucubeyi?
He vallahi ya, bulmuş kendine sümsük.
Bak, getirdiniz mi lan malzemeleri?
Getirdik babacığım.
Ne haber yavrum?
İyiyiz iyiyiz.
Oh.
Aslan abi.
At. Bismillah, bismillah. Beşer her şey yolunda değil mi birader?
Her şey yolunda abi, artık Jülide de zamparalık mamparalık yapmıyor, durum süper.
Lan bırak şimdi Jülide'yi, bana ne lan Jülide'den? Sen kızlardan, dükkandan haber ver manyak.
Abi kızlar çok iyi, dükkan süper. Tavşanların sana selamı var Aslan abi.
Allah razı olsun kızım senden. Bu kıyağını hayatım boyunca unutmayacağım.
Yarın da istiyor musun kıyak?
Her gün istiyorum. Burası böyle çekilir mi lan?
Tamam abi.
Bana bak. Koçan köpekleri saldı. Siz kaçın hadi. Hadi, hadi topukla topukla.
Görüşürüz babacığım.
Kuralları çiğnersin ha? Söyleyeceğim.
Emin misin? Bunu görünce söylemeyeceğim galiba.
Hayır.
Al oğlum al. Hem de acılı. <laughs> Al lan. Al ulan.
Hayır.
Al ulan. Gel bu tarafa gel bu tarafa. Şuradan yürü, şuradan yürü. Gel.
Sabaha kadar televizyona.
Yeah.
Vay. Peki karşılığında ne aldı?
2 tane dürüm.
Dürüm.
2 tane dürüm verdim, aklını kaybetti. O yemeği yiyene kadar zaten bayılır gider.
Ah canım.
Doğru söylüyorsun. Annene de çok güvenmemek lazım ama ne yapacaksın? Açlık çok kötü bir şey.
Evet.
Hakikaten gözlerim karalıyor Mehveşciğim.
Dürüm yedikten sonra anlaşmasından vazgeçer hayatım, merak etme.
Bir şey olmaz, sen rahat ol. Şunu çıkar şunu, çok sıcak. Terlemişsin de.
Oh terledim evet.
Ter kokun da pamuk gibi.
Açamıyorum.
Hakikaten hiç kokmuyorsun kız. Gel bakayım, yaklaştır. Valide Hanım hakikaten ayıp ediyorsun bak. Verdiğin sözünde dur, ayıptır ya. Kaç yaşına geldin be kadın. Bir daha dürüm mürüm vermem sana ha.
Bana verme zaten, bana ver.
Bana da, bana da.
Bana Adana ver, bana Adana ver.
Bana Urfa ver, bana Urfa ver. Bana
Bir tane Adana istiyorum, iki tane.
Ben Adana istiyorum. Ben Adana istiyorum.
Çok açım, iki tane istiyorum. Ben Urfa istiyorum.
Adana istiyorum.
Ben Urfa istiyorum.
Dur dedim.
8 yaşından beri dürüm yememiştim.
Saat kaçta gelecek bu dürümler?
Aslan amcam hava kararınca gel dedi.
İkişer tane alabiliyor muyuz?
2, 3, 15 parana göre artık fark etmez.
Yavaş lan hayvanat, çaktırma dedim, çaktırma bak herkes şüphelenecek şimdi.
Herkes biliyor zaten, baksana ne kadar mutlular.
Vay be. Ulan biz bu işe girsek var ya burada 1 milyon dolarlık oluruz biliyor musun? 1 dolardan dürüm sattığımızı düşünsene. <laughs>
İşte sen böyle rezil, fırsatçı bir adamsın.
Teşekkür ederim. İltifatlarınız için çok sağ olun.
Utanmıyorsun değil mi insanların duygularıyla oynamaya?
Hayır utanmıyorum.
Resmen insanlık suçu bu.
Valide Hanım yani eğer bu kadar çok zorunuza gittiyse gelen dürümlerden yemezsiniz olur biter yani.
Yani insanlık suçu dediysem <laughs> insanlar suç işler tabii. Hani tabiatında var insanın suç işlemek.
Güzel. En azından hızlı çark ediyorsun.
Zor durumda kalınca <laughs> çark edebilirim. Çünkü dedem de çarkçıydı.
Aa, ciddi misin? Hangi vapurda?
Şirketi Fehriye vapurunda.
Şişt, ne oluyor burada böyle? Niye bir şey yemiyorlar?
Bilmiyorum ki doktor bey. Hiçbir çiçek de toplamamış.
Ne oldu size? Niye bir şey yemiyorsunuz? Sen niye bir şey yemiyorsun?
İştahım yok benim.
Ya sen?
Benim midem bulanıyor.
Sen?
Benim midem küçülmüş, hiç yiyesim yok doktor bey.
Sen?
Ben de rejimdeyim yani.
Peki sen? Niye bir şey yemiyorsun?
Bilmiyorum efendim. İyiyim, çok şey yaptım. Bir şey kalmadı da.
İrade. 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 İşte anahtar kelime bu. İradesiz bir insanın zayıflaması ve zayıf kalabilmesi imkansızdır. Onun için irademize hakim olmak zorundayız. Sakın! Sakın! Bu pastanın, tatlının, baklavanın sizi ele geçirmesine izin vermeyin. Sakın! Sakın ha!
Gerçekten çok güzel görünüyor.
Güzel mi? Güzel de lah mı? Harika görünüyor. Muhteşem görünüyor. 100 yıl görünüyor.
Minik, iyi misin oğlum? Kendine gel.
Hiç iyi değilim. Adın ne bakayım senin?
Aslan çocuğa bir şey oldu galiba.
Sıyırdı yavrum, sıyırdı, delirdi. Şişt, kendinde misin yavrum? Kendine gel. Kudurdun mu lan?
Bakma bana öyle.
Oğlum ne yapıyorsun? Şişt, şişt, ne yapıyor? Ne yapıyor bu ya? Nöbetçiler! Nöbetçiler! Alın götürün şunu. Samanlığa kapatın. Götürün şunu.
Samanlık olmaz.
Samanlığa götürün çabuk. Götürün şunu. Götürün.
Hocam, samanlık ne demek yani?
İradesine hakim olamayan hastaları başka bir odaya kapatıyoruz.
Peki hocam adı niye samanlık bunun?
Çünkü buradaki hastalarımıza sadece saman veriyoruz.
Bildiğimiz saman yani.
<laughs> Hayır, diyet saman. Yani tatsız, tutsuz, lezzetsiz. Yani ineğe versen yemez.
Hadi ya.
O derece.
Afiyet olsun, bereket versin. Sağ olun, sağ olun.
Buyurun, afiyet olsun, bereket versin.
Aslan, bu yaptığın çok korkunç bir şey biliyorsun değil mi Aslan?
Yavrum çiçek yiyorsun, sence hangisi korkunç?
Benim çiçeklerim senin dürümlerinden çok daha sağlıklı bir kere.
Yok ya, öyle mi diyorsun yani? Kardeşim bekleme yapma, hadi yürü yürü. Afiyet olsun, hadi yürü. Oo, sabahlar olmasın, kimleri görüyorum, kimleri. <laughs> Asalet Hanım gelmiş. <laughs> Sabaha kadar kaç dürüm diyoruz?
Sabaha kadar 3 dürüm diyoruz.
3 mü? Dün 2'ydi. Ne oldu bugün 3 oldu?
Damat, benzine zam geldi. Dolayısıyla her şeye zam geldi.
Allah Allah, bana bak sabaha kadar gözüme görünme, tamam mı? Söz verdin ha, hadi.
Tatlı var mı tatlı?
Var ister misin?
Öyle mi? Ben isterim bir kuple.
Doktor bey, biz hiçbirimiz suçlu değiliz. Bu şahıs alıştırdı bizi yasaklı maddelere.
Nankör.
Ver bakayım şunu. Buyurun. <laughs> Nasıl olsa samanlıkta ihtiyacın olmayacak böyle şeylere. İrade. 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 Böyle şeylerin sizi vücudunuza sarmasına izin vermeyeceksiniz.
Tamam da nimet varken konuşma ya.
İrade.
Nimet varken konuşma, tamam yani. Ne?
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.